Bu kadını kesinlikle kaçıramam ya.
Eli belinden indir.
Ya bu kadın var ya, doğru kadın der. Yemin ediyorum.
Heh.
Lokumdur yani. Çözelim.
Yani kocanla kavga edeceksin ama vazgeçilmez kadın olacaksın.
Bismillah.
Nasıl?
Başlayayım mı, gireyim mi konuya?
Gir artık yani.
Şimdi bu konuya gireyim. Geçen hafta hani paylaşamadığımız için bana da sosyal medyadan binlerce mesaj geldi bununla ilgili. Şimdi olay şu.
<laughs> Kavgada vazgeçilmez kadın nasıl olunur?
Bir erkek bir kızla güzel bir ilişki içerisinde ve evliliği düşünüyor.
Evet.
En kritik süreç nedir biliyor musunuz? İlk tartışmadır. Ciddi bir konuda bir anlaşmazlıktır. Burada evlilikle ilgili geleceğim, dur ya.
Mesela ay
Geleceğim. Aa, bir de <laughs> sen hızlı bir şekilde bu bilgiye ihtiyacı var. <laughs> Şimdi şöyle.
<laughs> her kadının var.
3 konu var. Bakın 3 madde halinde anlatıyorum. 1. Kadınların özellikle tartışmalarda erkeklerin çok dertli olduğu ve evlenecekse bile vazgeçtiği bir konu var. Fevrilik. Kadın çok fevri olabiliyor tartışmada. Şöyleydi böyleydi, Allah belanı versin senin falan diye adamın üstüne inanılmaz bir şekilde hızlı bir şekilde giderek adamı bir anda dürtebiliyor, inanılmaz derecede ürkütebiliyor.
Selamun kavlen.
Benim karşılaştığım kadın bu mu gerçekten? Hani bu kadın içinden tartışmada başka birisi çıkıyor durumu olmayacak. Yani fevri olmayacaksınız. Bu çok önemli.
Mesela az önce söylediği gibi adam mesela çevrim içi WhatsApp'tan bana yazmıyor. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Heh.
Hani meşguldün sen, bak çevrim içisin, başkalarıyla yazışıyorsun.
Tartışmada bu konu yok. Kesinlikle bu konu yok tartışmada. İkinci konu, daha önce yaşananları, aranızda daha önce olan gerginlikleri o tartışma konusuna dahil etmeyeceksiniz. Bir konu var mesela, değil mi? Yemek konusunda tartışıyorsunuz. Atıyorum şu anda. Yani herhangi bir konu var. O konunun dışına hiçbir şekilde çıkmayacaksınız. Sadece o tartışma konusu konuşulacak. Çünkü erkek beyni şöyle. Biz çok detaylı ve kompleks düşünemediğimiz için bir konu varsa, bir vazo varsa biz sadece o vazoyu düşünüyoruz. Kadın diyor ki o vazoyu bıraksan, geçen işte kapıyı da öyle kapatmıştın, işte masayı da şöyle çizdin falan filan. Adam bir anda diyor ki bu kadınla tartışılmaz. Dolayısıyla evlenilmez. Çünkü evlilikte tartışmalar olur. Erkek tartışmada kendisiyle belli bir seviyeyi koruyan kadınla evlenir. Bak bu çok önemli.
Ne yapacağım mesela, beni aramadın diyelim ki.
O konu dışında bir konuya hiçbir şey... Şu an acayip derecede motordayım bak.
Bak.
Beni durdurma. <laughs> Şu an inanılmaz derecede hızımı aldım. O konu dışına hiçbir şekilde çıkmayın. Ve üçüncü madde en önemlisi biliyor musun? Şahsi hiçbir laf etmeyin. Bak bu erkekleri çok yaralar.
O ne demek?
Konu şu değil mi? İşte sen zaten bilmem nesin, senin zaten kafan çalışmıyor değil. Hayatım bak şimdi elde etmek için, adamı perişan etmek için şu laf. Hayatım ben seni seviyorum, sen değerlisin ama bu konuyu çözelim. Bu konuyu çözelim. Senin sevgimden bağımsız bir tartışmamız var şu anda. Seni seviyorum, sen değerlisin ama bu konuyu çözelim dediğinde ne olur biliyor musun? Adam der ki konu falan yok, ben çözdüm bile.
Ne olur?
Senin dediğin gibi olsun. Her şey üslup. Üslup, üslup, üslup. Şunu söyleyeceğim.
Yok yok öyle şey olmuyor.
Mutlu günlerde, mutlu günlerde, bak dur şimdi dur.
Bak bak.
Mutlu günlerde üslubunuz iyi olabilir ama tartışmalarda doğru üslubu eğer korursanız, zarif üslubunuzu, en sert sözleri yumuşak bir üslupla söylerseniz bir adam, yani bir şey söyleyeyim mi? Böyle sıranın en başına der ki ben bu kadını kesinlikle kaçıramam ya.
<laughs> Eli belinden indir.
Ya bu kadın var ya, doğru kadın der. Yemin ediyorum lokumdur yani.
Heh. Yani kaldırdığın kaşı düşür. Değil mi? Elini belinden indir.
Sözlerin sert olabilir, sözlerin sert olabilir ama üslup yumuşak olmalı. Şöyle bir örnek verebilir miyim?
Mesela
Şimdi <laughs> ben uzun yıllar İtalya'da yaşadım ve benim müdürlerim her zaman kadındı.
Ay, çok havalı değil mi? <laughs>
Ya mi dispiace, mi dispiace. Ben uzun yıllar orada yaşarken hep kadın müdürlerle çalıştım. Bir kadından çok şey öğrendim bir müdürümden. Çok sert sözler söylerdi. Normalde kızarım ben, değil mi? Erkeğim ya, yeter derim. Ama ben her zaman hamur oluyordum. Derdi ki ya Adil ya, bazen hatalar yapardım işte. Ya o kadar salaksın ki çok sempatiksin derdi. Çok sempatiksin. Bu sana yakışıyor. Ben derdim iste benden ne istersen yapayım.
Böyle mi diyelim?
Gerçekten öyle derdi. Ya ama bir de şöyle bir şey var. Ya ne kadar salak bir insansın demek var değil mi? Aradaki farka bak. Bak aradaki farka bak. Üslup çok önemli. Bakın üslupla bir insanı resmen elinizin içine, avucunuzun içine alabilirsiniz.
Hiç böyle bir şey görmedim.
Tartışmalarda üslubumu nasıl ayarlayacağım dediğinizi biliyorum. Ayarlarsanız o adam sizin için her şeyi yapar. Deneyin görün.
Yani adama yine hani o kelimeyi söyleyeceksin ama ay hayatım ne kadar zor.
Aa, yapma.
Ay vallahi yapamam.
<laughs> Ya sen yaparsın.
<laughs> Yemin ederim yapamam yani.
Sen yaparsın.
<laughs> Bak bir şey söyleyeceğim.
Sen yaparsın.
O anda sinirleneceğim. Beynimize kan fışkırıyor değil mi? Yani şimdi adamın beni aldattığını yakalayacağım. Hayatım ne kadar salaksın.
Hayır bir dakika. Bir dakika, aldatma değil.
<laughs>
Aldatma saygısızlık zaten. Aldatmayı söyledik.
Hangi konularda bunu yapacağız?
İlişkide ben normal tartışma konularından bahsediyorum. Sen aldatma dersen orada zaten tartışacak bir şey yok.
Ha.
Bir konuda görüş birliğini olamaz bazen. Bir konuda farklı düşünürsün. Der ki mesela arkadaşlarımla yemeğe gitmek istemiyorum.
Mesela.
O da illa gidilecek der.
Hı.
Sen dersin ki yorgunum bugün, yani yoğun çalıştım ama illa gidilecek. Bu bir tartışmaya dönüştüğünü düşün. O tartışma konusunun dışına çıkmıyoruz. O gün yemek konusu.
Peki yap bakalım. Mesela adam bana hiç ilgi göstermiyor. Ben adamın, hayır antrenman yapıyoruz.
Antrenman mı yapıyoruz?
Adamın bana...
Karşında oğlak var ha. Bana bak.
Olsun, senin karşında boğa var.
<laughs> Ya akşam.
<laughs> Senin de karşında boğa var. Şimdi adam bak bana karşı çok ilgisiz, tamam mı? Şu adama ben bir kendimi anlatayım yani.
Evet.
Ya beni niye aramıyorsun? Benimle niye ilgilenmiyorsun? Bu çocuklar Allah seni kahretmesin.
Güle güle. Güle Ben güle güle derim giderim. Direkt giderim orada.
Bak değil mi yani adamı kapıyı açıyoruz. Diyoruz ki ben bıktım çoluk çocuktan, annenden, ondan, bundan, evin bütün yükü üzerimde.
Ha ha ha
Sen neredesin? Biraz benimle de ilgilen, benim sesimi de duy diyorum.
ha. Evet. Bu versiyon hatalı.
Ama adam yine kapı duvar.
Bu versiyon hatalı.
Topu atıyorum atıyorum geri gelmiyor top bana.
Televizyonu açar, kumandayla karşısında oturur, maç izler falan. Sen nasıl olsa birazdan susacak.
Sonra sen ne yaparsın?
Hı.
Bunu da yapmışlığımız var mı var. Televizyonu alıp kapatırsın. <laughs> Tamam mı? Çok sinirlenenler kumandayı kırarlar. Çok sinirlenenler.
<laughs>
Ama asıl ne yapmak gerekiyor? Reklamdan sonra bunu söyleyeceğim.
Yapalım.
Yine kızlar ayrılmasın, erkekler dağılabilir. Aslında var ya, her şeyin bir püf noktası var. Kavgada bile isteklerini yerine getirmesini sağlayacak bir erkek için püf nokta var. Mesela kavga anında sesini yükselttiğin zaman hata olduğunu gördük. Peki ne yapacağız?
Tartışmayı bir fırsat olarak algılayın. Çok hani her kriz bir fırsattır derler ya.
Mesela
Tartışma bir fırsat. O adama zarafetinizi göstermek için, kendi karizmanızı göstermek için bir fırsat. Bir derdiniz var. Ya işte Allah belanı versin bana ilgi göstermiyorsun falan değil.
demiyorsun. Mesela ben erkeğim, sen kadınsın.
Hayat. Bak söyleyeceğim.
Benim gibi tam heteroseksüele dur şimdi bir dakika sakin.
Kasketi alabilir miyim?
<laughs> Bir dakika şimdi dur sakin, beklemediğim yerden geliyorsun. Şöyle bir şey bak, şunu söylesen. Hayatım senin kadar zeki.
<laughs> Bana söyle işte.
Sen erkek modeli misin?
Ha, evet.
Hayatım senin kadar zeki, senin kadar başarılı bir adam nasıl bana bu kadar ilgisiz? Nasıl bana bu kadar ilgisiz? Kendi eşinin nasıl farkında değil? Bak sen o kadar neden biliyor musun? Bakın hiç unutmayacağınız bir şey söyleyeceğim. Bir balonu bile patlatmak için önce şişirmeniz lazım.
Doğru.
Erkeği önce biraz şişirin, sonra iğneyi batırın. Bütün konu bu.
Erkekler, erkekler balon mu diyorsun yani?
<laughs> Bunu bak, akılda kalacak bir metafordur bu. Önce şişirmeden bir balonu patlatamazsınız. Akıllı kadınlar tartışmadan önce güzel sözler söylerler.
Şişir.
Sen zekisin, sen şöylesin, sen böylesin.
Öyle değil ya. Biz zekisini, aslanım, yiğidim, koçum.
Sonra yapma. Biraz şişir. <laughs> Erkeğim falan diye.
<laughs> Sizi seviyoruz. Alo.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Buyurun.
Ben erkek arkadaşımla ilgili aramıştım sizleri.
Yaş 19.
Ne yapıyor erkek arkadaşın? Söyle, anlat bize. Uzmanımıza anlat.
Yaş çok genç.
Yani çok ilgisizdi son zamanlarda.
Kaç yaşındasınız?
Anlamadım.
Kaç yaşındasınız?
Ben 28 yaşındayım.
Daha genç geliyor.
Ay, sesiniz daha küçük geliyor.
Çok küçük geliyorsun.
Kaç yıldır tanışıyorsunuz erkek arkadaşınızla?
Teşekkür ederim. 3 ay.
3 ay. Peki ilk zamanlar, yani ilk haftalarda daha mı ilgiliydi?
Evet.
Biraz anlatırsanız bize.
Yani evet, ben konuyu anlatmak istiyorum. Adil Bey'e de çok saygılar, sevgiler. Sesim titriyor şu anda. Konuşamıyorum heyecandan.
Dur, sakin sakin
Canım benim.
<laughs> Takip ediyorum.
anlatmaya çalış.
Sağ ol canım.
Tabii ki teşekkür ederim. Bizim çok güzel bir ilişkimiz vardı. Ben onu çok seviyordum.
Hı hı.
Onu sevdiğine de emindim.
Hı.
Hı hı.
Yalnız son zamanlarda yeni bir iş yeri açmıştı.
Hı.
Yoğunu, hep yoğunum diyordu, hep yoğunum diyordu.
Hı. Hı.
Hı.
Ama baktığımda ise WhatsApp'ta çevrim içiydi.
Hı.
İlgili fazla değildi, ilgisini fazla belli ettirmiyordu.
Hı.
Ben de bunu güzelce konuştum, defalarca uyardım. Ama buna rağmen baktım ki düzelmiyor. Ona Adil Bey'in videolarını da izlemiştim. Hadi dur demem gerektiğini biliyordum.
Hı.
Tamam.
Dur dedim.
Hı.
Bana bunu yapamazsın. Kendime olan saygım var çünkü.
Bravo.
Ben bu ilişkiyi yürütemem dedim.
Bravo.
Geri çekildim.
Bravo.
Resti çektim, teşekkür ediyorum.
Helal olsun.
<laughs> Resti çek ama çok seviyordum. Buna rağmen resti çektim. Görüşmemeye devam ettim.
Sonucu merak ediyorum.
Şu anda WhatsApp'ta numaramı silmedi. Ben ayrıldıktan sonra mesajlarımı okundu işareti bile yapmadı.
Tamam.
Özelden arıyorum. Alo bile demiyor. Sessiz bir şekilde kalıyor.
Adam gitti.
Bir dakika, aramayacaksın adamı. Bir dakika, aramayacaksın. Şu anda sen en kritik süreçtesin. Hamlelerini yaptın. Ne kadar zaman oldu?
Evet.
Sen resti ne zaman çektin?
Ben yaklaşık 22 Eylül'de bitirdim.
Tamam, 22 Eylül'de bitirdin. Daha bir ay olmamış. Ben ne diyorum? Benim kuralım ne?
Evet.
30 gün kuralı. Ayrılıktan sonra 30 gün sessiz kalacaksın.
Evet.
Bir şey söyledim, ben onu arıyorum falan, arama. Çünkü aradığın zaman, o resti çektikten sonra aradığın zaman adam diyor ki ya rest çekti ama hala peşimde.
Tamam.
Hayır.
Hani cool kadın olmamışsın.
Bekle. Bekle, sabredemiyorsun tabii, sabredemiyorsun.
Ama mesajlarımı okundu yapmadığı için hani benim mesajımı
Cool kadın oluyoruz.
Sabredemiyorsun.
okusun, anlasın ki ben bitirdiğimi anlasın.
Evet işte öyle, öyle.
Mesajımı okumadı.
Hayatım, hayatım bak hala o nerede?
Sen sakin ol. Evet.
Diyor ki mesajlarım hani o tık iki tık mavi olmadı. Sen merak etme, onlar okuyorlar. Gıcıklığına öyle <laughs> mavi tık yapmıyorlar.
Maalesef, maalesef.
Öpüyoruz seni.
Seni öpüyorum.
İyi dinle bizi bak, kavgada bile vazgeçilmez kadın olmanın püf noktalarını biz geçen haftadan beri konuşmaya çalışıyoruz.
Sabırlı ol. Evet.
Şimdi diyorsunuz ki artık yeter yani, anlat bize. Vallahi ben de sizler gibi çok merak ediyorum. Ben de isterim yani kavgada cool kadın olayım, vazgeçilmez olayım. Kim istemez?
Kim istemez ki bunu?
Düşünsene, kavga ediyorsun eşinle beraber ya da sevgilinle, erkek arkadaşınla.
Kim istemez? Yemin ediyorum. Evet.
Kavgada bile adam sana aşık olsun.
Tarzına hayran olsun. Senin tarzına hayran olsun.
Bizde adamlar ne yapıyor? Ay dır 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 dır. Değil mi? Ama bunu da çözeceğiz.